Buyurun Sayın Aydın.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti grup önerimizin lehinde söz almış bulunuyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle tabii ki yeni bir haftaya, yeni bir başlangıç yapıyoruz. Haftamızın, çalışmalarımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Değerli arkadaşlar, tabii getirmiş olduğumuz grup önerisi, bugün danışma kurulunu topladık. Ee, toplanamadığı için daha doğrusu iç tüzük gereği, on dokuzuncu maddeye gereği biz AK Parti grubu olarak grup önerimizi getirdik. Bu grup önerimizle hem çalışma saatlerine yönelik hem de yine bu haftaki gündemle alakalı olarak bir takım önerilerimiz olacak. Değerli arkadaşlar, grup önerimizle birlikte biz üç yüz doksan altı sıra sayılı orman köylülerin kalkınmasının desteklenmesi ve hazine adına orman sınırları dışına çıkarılan yerlerin değerlendirilmesi ile hazineye ait tarım arazilerinin satışı hakkında kanunda değişiklik yapılması hakkında kanun teklifi, yani iki B olarak bilinen kanun teklifini bugün burada e, görüşmeyi planlıyoruz ve bu kanun teklifin bitimine kadar da görüşme gibi bir önerimiz var. Bu öneriyle değerli arkadaşlar, tabii malum iki B arazilerle ilgili ciddi bir talep vardı halkımızda ve burada da biz e, daha önce geçtiğimiz yıl Nisan ayında çıkarttığımız kanunla arazi bedellerinin yüzde yetmiş rayiç bedelle alınması noktasında, hak sahipleri tarafından alınması noktasında bir düzenleme yapılmıştı. Ancak dar gelirleri, dar gelirleri de düşünerek, hak sahiplerinin sıkıntıda olan, mağdur olan, durumu zayıf olan hak sahipleri de düşünerek özellikle dört yüz metreye kadar olan kısmı taşınmazın ya da bundan daha küçük tek parçalı bir taşınmaz da olabilir, evi olabilir, iş yeri olabilir, küçük dar bir bahçesi olabilir. dört yüz metreye kadar olan kısmının rayiç bedelinin yüzde yetmişi değil de yüzde ellisi oranında hak sahibine verilmesi noktasında bir öneri bu. Biraz daha mağdur, fukara, gariban e, kesimleri ilgilendiren, onların haklarını bir şekilde e, daha düşük bir bedelle iade eden, e, güzel desteklenmesi gereken bir öneri. Hak sahipleri de bu kanunun bir an önce çıkmasını bekliyor. Yine aynı şekilde değerli arkadaşlar, biz e, bu öneriyle yarın çarşamba günü de e, Türk Silahlı Kuvvetleri Disiplin Kanunu tasarısıyla yine aynı şekilde bedellinin içinde bulunduğu bu tasarıyı, birleştirilmiş tasarıyı burada görüşmeyi planlıyoruz. Burada da disiplin e, kanun tasarısında disiplin hükümlerle ilgili düzenlemelerle birlikte özellikle yine kamuoyunda ciddi manada beklenen bedelli hususuyla ilgili bir düzenlemeler de yer alıyor. Burada da özellikle bedelli yasasını çıkardığımız dönemde otuz yaşını doldurup da o günün şartlarında şartları tutmasına rağmen müracaat edemeyenler ile müracaat edip de bir taksidini yatırıp daha sonraki taksitlerini akamete uğratanlarla ilgili ikinci bir hak doğurmuş olacağız. Çünkü bununla ilişkin hem yargıya da intikal eden birçok husus var. Kamuoyundan da bu noktada gelen talepler var. Ödeme güçlüğü çekmişler. Taksidin birini ödemiş, gerisini ödeyememiş. Bir kereye mahsus olarak tamamını ödemesi koşuluyla şartları tutanlar yine değerli arkadaşlar bu kanundan istifade etsin diye bedelliyle ilgili bir yasal düzenleme getiriyoruz. Onu da inşallah yarın hep birlikte burada görüşerek çıkartmayı öneriyoruz. Aynı şekilde değerli arkadaşlar grup önerimizle birlikte biz Cuma günü de Perşembe günü de e, yine Yükseköğretim Kanunu'nda bir değişiklik getiriyoruz. Bununla da Diyarbakır ilimizde beklenen Selahattin Eyyübi Üniversitesi'nin kurulması noktasında bir yasal düzenleme getireceğiz. Bu yasal düzenlemeleri yaptıktan sonra haftayı tamamlayacağız. Aynı şekilde yine Şubat ayına yönelik olarak daha önce de böyle yapıyorduk, aylık çalışma saatlerine yönelik grup önerileri getiriyoruz. Şubat ayına yönelik olarak da yine çalışma saatlerini düzenleyen bir grup önerisi. Buna göre Şubat ayı içerisinde salı günleri on beş ile yirmi arası, çarşamba ve perşembe günleri de değerli arkadaşlar on dört ile yirmi arasında e, meclis çalışmalarını düzenleyen bir grup önerisidir. Ben grup önerimizin e, inşallah hayırlısıyla e, geçmesini arzuluyor, planlıyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.